Doğa Koruma ve Milli Parklar on beşinci Bölge Müdürlüğü ekipleri sorumluluk sahasındaki beş ilde beş bin beş yüz yirmi beş yaban hayvanı tespit etti. Tarım ve Orman Bakanlığı Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü ekipleri yaban hayvanlarının yoğun olduğu bölgelerde soğuk havaya aldırış etmeden görev yapıyor.
Envanter çalışmalarını yaparken ekiplerimizde drone, dürbün, teleskop ve fotokapanlardan faydalanıyoruz. Teknolojiyi kullanıyoruz. Özellikle bu çalışmalarımızı Şubat ayına kadar devam ediyor. Kasım ayında başlıyor, Şubat ayına kadar devam ediyor. Özellikle bu mevsimde olmasının nedeni bütün bireylerin toplandığı kızışma dönemi dediğimiz bir dönem olduğu için bu dönemde yapıyoruz.
Sorumluluk sahasında Kahramanmaraş, Malatya, Tunceli, Sivas, Elazığ, Diyarbakır ve Batman bulunan Doğa Koruma ve Milli Parklar on beşinci Bölge Müdürlüğü'ne bağlı ekipler zorlu arazi yapısı ve iklim şartlarında denetimlerini gerçekleştiriyor.
Buradan aldığımız veriler popülasyonun yoğunluğu, dinamiği, e, yavru sayısı, erkek birey sayısı, dişi birey sayısı, bunların tespitini yapıyoruz. Dolayısıyla bu verilerle yaban hayatını yönetirken bunları, bunların korunması, habitatlarının korunması, popülasyonun korunması anlamında bize çok büyük destek oluyor bu aldığımız veriler. Aldığımız verilere göre şu ana kadar yüz seksen sekiz adet kızıl geyik, beş bin yirmi iki adet yaban keçisi, üç yüz on beş adet de çengel boynuzlu dağ keçisi sayımı gerçekleştirdik. Sayımlarımız da devam ediyor.
Ormanlık alanlarda yemleme çalışması da gerçekleştiren ekipler ayrıca avlak alanlarda kaçak ve usulsüz av yapanlara göz açtırmıyor.
Bölge müdürlüğümüze bağlı illerimizdeki av koruma kontrol ekiplerimiz mesai mefhumu gözetmeksizin yedi yirmi dört sahada av koruma kontrol faaliyetlerini gerçekleştiriyor. Bu faaliyetler neticesinde bu özellikle bu av döneminde yedi yüz altmış beş kişiye, yasal olmadan av yapan yedi yüz altmış beş kişiye yaklaşık dört milyon beş yüz bin T L idari para cezası ve tazminat cezası uyguladık.